Ben İbrahim Taş, emekli öğretmen, eğitimci. Ee, kısaca kendimi şu şekilde e, tanıtmak isterim. Ben Gümüşhane Merkez Kızılca Köyü'nde bin dokuz yüz elli beş yılında doğdum. Yedi çocuklu bir ailenin ikinci çocuğuyum. Ee, okuma serüvenim şu şekilde başladı. İlkokuldayken köyümüz Gümüşhane'nin en e, uç kırsal köylerinden bir tanesi. Dolayısıyla bizim okuduğumuz yıllar köyümüzden de çok okumaya e, hevesli kimse yok. Olsa da okudan e, kimse olmamış. Bizim okuldaki başarı durumumuz öğretmenimizin ciddi olarak e, dikkatini çekmiş olmalı ki e, bizim okumamız için gerçekten büyük bir gayret e, sarf etti. Şöyle onu ifade etmek isterim. Babamla öğretmenin arasında bir meseleden dolayı bir anlaşmazlıkları oldu, bir kavgaları olmuş. Dolayısıyla babamla öğretmenim konuşmuyorlar. E, mezun olunca beşinci sınıftan e, öğretmenim benim diplomamı özel olarak e, komşulardan birisiyle beraber vermiş, göndermiş. E, bu çocuk okur, diplomasını götürün kendisine verin. Ben artık bundan sonra vebalinden dışarıyım diye bu şekilde söyleyince babam şöyle bir kıyaslamada bulundu. Kendisi uzun zaman ölçmüş, biçmiş, tartmış. Ya dedi, ben empati yaparak onun yerinde öğretmen olsam, onun çocuğunu ben okutsam bu durumda e, demem ki çocuğunu götür okut. Madem ki buna rağmen e, okut diyor, e, bunu okutalım diye öyle karar verdi. Biz de geldik öyle okula başlamamıza vesile oldu. Ali Pezik, e, o da yine bizim komşu köyden, Yeniköy'den bir öğretmenimiz. Uzun yıllar köyümüzde öğretmenlik yaptı. Kendisini bu vesileyle beraber rahmetle anıyorum. Allah yattığı yerden utandırmasın, gani gani rahmet eylesin. Ee, tabii biz geldik başladık ama İmam Hatip'te işte bir tesadüf olarak başladık. Bir cumartesi günü idi. Köyden geldik babamla beraber kaydolmak için. O yıllarda, altmış sekizli yıllarda idi.
E, cumartesi günü de öğleye kadar mesai var. Öyle pazar yerinde, şu anki Zafer Meydanı'nda indik. Haftasız Gümüşhane'ye gelmek büyük bir mesele. Bizi babamın arkadaşlarından bir tanesi görünce, hayırdır dedi ya, böyle haftasız burada ne iş? O da dedi ki bu çocuğu işte e, okula kaydettireceğim. Ya dedi okulu kayd, okula kaydettireceksin ama okullar açılacak, şimdiye kadar neredeydin? E, gel bakalım dedi. Hemen İmam Hatip hemen e, yanı başımızdaydı. Çıktılar. Öğleye kadar şu şu evrakları getirirseniz e, kaydını yaparız denilmiş. Biz de artık daha sağa sola bakmadan kaydolmak için gerekli evrakları tedarik ederek kaydımızı yaptırdık. Ben e, dört şube almıştılar. Dört şubenin e, dördüncü şubesinin sondan ikinci öğrencisiydim. Ve böylece başlamış olduk. E, okul hayatımız o şekilde e, gerçekten e, başarılı bir şekilde de sonuçlandırmış olduk. E, İmam Hatip'i Gümüşhane'de okudum. İmam Hatip'in son yılı Erzurum'a yatılı olarak gittik. Oradan da bir arkadaşımızla beraber Erzurum'a, pardon, Trabzon'a nakledildi. Dolayısıyla bizim arkadaşlarımız, bizimle beraber giden arkadaşlarımız o yıllarda altıdan yediyi vermek gibi bir durum söz konusuydu. Ders ortalaması sekiz ve üzeri olan arkadaşlar İmam Hatip liselerinde altı, yedinci sınıf, altıncı sınıftayken yedinci sınıf derslerinin de sınavlarına girmek suretiyle o şekilde bir yıl önceden mezun olma gibi bir durum söz konusu oluyor idi. yetmiş dört yılında İmam Hatip, Trabzon İmam Hatip Lisesi'ni birinci olarak bitirdim. Bizim yıllarda üniversiteye gitmek gerçekten büyük bir karmaşaydı, kaos idi. Yeterli puan alsak da e, üniversiteleri seçmekte yeterli bilgimiz olmadığı için gitmesi, takip etmesi ciddi bir problemdi. E, o yıl e, bu takibi gerçekleştiremediğimiz için e, üniversiteye kayıt olamadık. yetmiş beş yılında artık kendimize bir rota çizdik. E, Gümüşhane Lisesi'ni de okul dışından bitirerek Gümüşhane Lisesi'ni de bitirdik. Dolayısıyla İmam Hatip Bütün üniversiteler almıyor idi. Önümüzde açılmış oldu ve biz de böylelikle bütün üniversiteleri gezdik. Ankara, Adana, Bursa, İstanbul, Eskişehir ve sonuçta Erzurum'da karar kıldık. O şekilde işi fazla da uzatmadan tamamlamış olayım. Öğretmenlerim içerisinde yani özellikle bahsetmem gereken olursa biraz önce de ifade ettim. İlkokul öğretmenimi gerçekten unutmadığımı ifade etmek isterim. Onun yanında İmam Hatip'te Ahmet Yaşar Şerifoğlu meslek dersleri öğretmeni ki sevginin, e, ilgi ve alakanın çok büyük, e, ne kadar büyük bir faydaya, öneme sahip olduğunu yaşayarak e, gördüğüm için bunu özellikle ifade etmek istiyorum. E, Arapça dersimize geliyordu. Bir gün e, işte sınav sonrasında Arapçadan sekiz aldım. E, dedi ki sen sekiz alamazsın dedi, sen on alman lazım. Dolayısıyla seni tekrar imtihan edeceğim ona göre. Sen niye sekiz aldın? Sen çok daha üstün bir düzeydesin diye şey yapınca ben de mahcup olmamak için gerçekten ondan sonra büyük bir gayret gösterdim. E, ve on e, almam da o şekilde belki hocamızın takdiriyle beraber olsun, kanaatiyle beraber olsun o seviyeye yükselttik. Ve şunu söyleyeyim, ben o hocamızdan iki yıl okudum. İki yılda saymaz, bir buçuk yıl okudum. O bir buçuk yılda öğrendiklerimle beraber beş yıllık fakülteyi hiç zorlanmadan bitirdim. Ki zaman zaman e, üniversitede hocamız şunu söylerdi. Çünkü vizeler olurdu. Hoca dersi, sınavı getirdi, sömestrinin son haftasına kordu. E, biz dolayısıyla son hafta bir hafta önce gelmek bizim için büyük bir e, ekonomik açıdan destek bırakır gelirdik. Ona rağmen vizeye girmeden e, finalde alacak e, notu ki bizde geçerli not altmış ve üzeriydi. Onu da sıkıntı çekmeden, zorlanmadan tamamlayarak alırdık. Hocamız da şunu söyledi o üniversitede. Ya bunu nasıl başarıyorsun? Vizeye girmediğin halde finalde geçebiliyorsun. Ee, bunu da ifade etmiş olayım. Öğrencilerimizle ilgili olarak yani gerçekten öğretmenlik ve idarecilik hayatımızın önemli bir kısmı idarecilikte geçti. Ama öğretmenlik gerçekten tadına doyum olmayan anılarla e, dolu. E, Hala emekli olmamıza rağmen bazen zaman zaman öğrencilerimiz çıkıp geliyor. Ee, hocam işte şurada şu oldu, şu zaman bunu yaptık ki biz hepsini, çoğunu, hepsini olmasa bile çoğunu unutmuşuz. Hatırlatması bizi ta o günlere götürüyor. Ee, bu da bizim için bir yenilenmeye, yeniden kendimizi tazelemeye vesile oluyor. Ee, öğretmenliğin öyle bir ayrı yönü var ki geçenlerde e, şu an kısmen de AK Parti yönetiminde de olduğum için bir öğrencimiz geldi. Hocam dedi, sizinle bir helallaşmamız lazım. İyi tamam dedim, helallaşalım ama mesele nedir? Anlattı. E, dedim sen burada alacaklısın. Yani burada helallaşacaksak benim helallik senden almam lazım. Hocam dedi, çok ben hakkımı helal ettim ama o günkü şartlarda kendimi ifade edemedim. Dolayısıyla bir yanlış anlaşma sonucu siz de bana biraz sitemde bulunmuştunuz. Ee, onu içimde bir ukdeydi ki bunlar da bizim için yani gerçekten e, zaman zaman belki e, istemediğimiz bir durumu da ifade etse, e, bazı anılar hayatımızın e, renklenmesine, bereketlenmesine vesile oldukları için de ayrı bir önemi var. E, bununla ilgili olarak e, öğretmenlik e, gerçekten şu an yeniden hayata dönüp başlayacak olsak e, neyi e, yapmak istersin, hangi mesleği yapmak istersin diye bir tercih söz konusu olsa herhal tercihlerimin başında yine öğretmenlik gelir diye e, tercih ederim diye düşünüyorum. Ama hayat böyle akıp gidiyor. Geriye döndürmek de mümkün değil. Önemli olan eğer hoş bir seda bırakmak diye düşünüyorum. Hoş bir seda bırakabildi ise ne mutlu, ama hoş bir seda yok ise o zaman da vay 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 demekten başka bir şey gelmiyor. Bu vesileyle beraber bizi dinleyen, bu fırsatı veren herkese de saygı, sevgi ve muhabbetlerimi bildiriyorum. Sağ olun, var olun.